Herkese merhaba. Bugün O M G Network token nedir? Onun hakkında konuşacağız. Konuşmadan önce kendi yorumlarımı eklemek istiyorum. Öncelikle fiyatına baktığımız zaman iki nokta altı dolar civarında bir fiyatı bulunuyor. yüz kırk milyon arzı bulunuyor ve ayrıca birçok borsadan da temin edebilirsiniz. Şimdi dilerseniz O M G Network nedir ona geçelim. O M G Network, Ethereum blockchain üzerinde inşa edilmiş saklama hizmeti sunmayan ikinci katman ölçeklendirme çözümüdür. Ethereum ölçeklendirme çözümü olarak Ethereum ağında transfer yapmaktan önemli derecede daha hızlı ve daha ucuz bir şekilde Ethereum ve E R C yirmi tokenlerini transfer etmeye olanak sağlamak için tasarlandı. Ağ, Ethereum kök zincirinde tek bir işlem olarak doğrulanabilmesini sağlamak amacıyla zincir dışında birkaç işlem gruplandırmak için bir yan zincir mimarisi kullanan Movable Plasma isimli yeni bir ölçeklendirme çözümünü temel alıyor. O M G Network'e göre bu teknoloji Ethereum bir sıfırın şu anda yapabildiği saniyede on ila on dört işlem yerine saniyede binlerce işleme ölçeklendirme potansiyeline sahip ve ayrıca O M G'nin kurucusu Vansa Chettikovanij'dir. O M G Network ana akım işletmelerin ürünlerini ve uygulamalarını ağda inşa etmeyi düşünmesi için öne çıkaran Ethereum'un önem arz eden hız ve ücret bariyerlerinin üstesinden gelinmesi gerektiğine inanıyor. Bu kapsamda O M G Network projesi bir yandan karbon ayak izlerini azaltırken bir yandan da Ethereum'u ölçeklendirmek isteyen işletmeler ve projeler için daha çekici kılmaya yardımcı olmak için inşa edildi. Temelindeki Ethereum ağı sayesinde varlıkların güvenilirliği sağlanıyor. Selafin kıyasla elektrik kullanımını yüzde doksan dokuza kadar düşürmeyi ve işlem ücretlerini de üçte ikisi oranında azaltmayı yarayacak plazma tabanlı yan zincir çözümü ile verdiği sözleri yerine getiriyor. Bunlara ek olarak O M G Network'ün ana şirketi Zynga yakın zaman içinde C serisi yatırım turunda seksen milyon dolar topladı. Toyota Finansal Servis ve Sumitomo Mitsubishi Banking de dahil olmak üzere birkaç büyük yatırım şirketi tarafından da destekleniyor. Evet dostlar, O M G videomuz bu kadardı. Bu videoda herhangi bir yatırım tavsiyesi bulundurmamaktadır. Sadece kendi kişisel düşüncelerimi ve kendi kişisel bilgilerimi aktarıyorum. Son olarak herkese iyi günler diliyorum.